Elbistan Belediyesi, altyapı çalışmaları biten cadde ve sokaklarda asfaltlama seferberliğine başladı. Asfaltlama için özellikle altyapı çalışmaları tamamlanan güzergahlardan başlayan Elbistan Belediyesi, Esentepe ve Bahçelievler'deki ulaşım standardını yükselten programı Tepebaşı Mahallesi'ne kaydırdı. Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Tepebaşı Mahallesi'ndeki asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Altyapısı biten yerleri bütün asfalt yapılıyor. Sayın Başkanımız talimat verdi. Ne gerekirse yaparım dedi yani. Ekibine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bahçelievler ve Esentepe mahallelerinde de benzer bir programla 300'e yakın cadde ve sokağın asfaltını bitirdiklerinin bilgisini veren Başkan Gürbüz, "Tüm personelimizle sokaklarda ve caddelerdeyiz." ifadelerini kullandı.
Tepebaşı mahallemizde asfalt çalışmaları hız kesmeden devam ediyor hamdolsun. Hava koşulları da bize asfalt yapmamız için müsaade etti. İnşallah hava sıcaklıkları 8 derecenin altına düşene kadar Tepebaşı mahallesindeyiz ve burada sokaklarımızın, altyapı tamamlanan sokaklarımızın özellikle tamamında asfaltlama çalışmalarını bitirmiş olacağız. Şehir merkezinde ne varsa aynısını Tepebaşı'na, Esentepe'ye ve Bahçelievler'e, bu mahallelerimize de kazandırıyoruz. Var gücümüzle çalışıyoruz. Bizim için önemli olan öncelikle hizmetin gitmediği yerleri ayağa kaldırmak. Asfalt çalışmalarımızla beraber inşallah şehircilik altyapısındaki önemli bir parametreyi, önemli bir adımı atmış oluyoruz.